Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, PFDK, Çaykur Rizespor maçı sonrası disipline sevk edilen Fenerbahçeli kaleci Ederson'a ceza verilmediğini açıkladı. PFDK, Gençlerbirliği maçında direkt kırmızı kart gören Roland Sallai'ye 2 maç ceza verildiğini bildirdi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, PFDK, Süper Lig'in 13. haftasındaki Çaykur Rizespor maçı sonrası disipline sevk edilen Fenerbahçe'nin Brezilyalı file bekçisi Ederson'a ceza verilmediğini duyurdu. PFDK'den yapılan açıklamada, Fenerbahçe A.Ş. sporcusu Ederson Santana de Moraes hakkında, rakip takım taraftarlarına yönelik hakareti nedeniyle kurulumuza sevk yapılmış ise de, isnat olunan disiplin ihlalinin unsurları oluşmadığından ceza tayinine yer olmadığına karar verilmiştir ifadelerini yer verildi. Derbide sahada olacak Ederson, Fenerbahçe'nin Süper Lig'in 14 haftasında Galatasaray'ı konuk edeceği derbide forma giyebilecek. Sallai 2 maç ceza aldı. Galatasaray'ın Gençlerbirliği'ni konuk ettiği karşılaşmada doğduran kırmızı kart gören Roland Sallai'ye 2 maç men cezası verildi. TFF'den yapılan açıklama şöyle: 1 ZECORNER Kayserispor Kulübü'nün, 22 11.2025 tarihinde oynanan ZECORNER Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü A.Ş. Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonu müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle FDT'nin 53/3 maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Kuzey Tribün Kuzey Alt CD bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. Aynı müsabakada ZECORNER Kayserispor Kulübü idarecisi Mustafa Baki Ersoy'un, akredite edilmediği alanlarda bulunmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle FDT'nin 46/1 maddesi uyarınca takdiren ve neticenin 40.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada ZECORNER Kayserispor Kulübü antrenörü VITOTERCOLO hakkında, cezaya uymama eylemi nedeniyle kurulumuza sevk yapılmış ise de, isnat olunan disiplin ihlalinin unsurları oluşmadığından ceza tayinine yer olmadığına 2 İKAS Eyüpspor Kulübü'nün, 22 Kasım 2025 tarihinde oynanan İKAS Eyüpspor Mısırlı Com, TR Fatih KARAGÜMRÜK Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonu müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı FDT'nin 53/2 maddesi uyarınca ihtar cezası ile cezalandırılmasına, FDT'nin 53/3 maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan kapalı tribün kapalı C blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine.